Herkese selam arkadaşlar. Selam Queen'lerim. Bu güncelleme de aklıma koymuştum. Premium bilet. Çıktı. Kutudan çıktı. Günlük kutudan. Queen'lerim çok heyecanlıyım. Allah'ım. Bir saniye. Şimdi premium bilette özel pet pot yok mu? Yoksa var mı? Tamam, bir alalım bakarız. Teker teker almayı düşünüyorum. Çünkü uzun video. Allah'ım, Allah'ım çok heyecanlıyım Allah'ım. Bu bayağı param olacak bu arada. Normalde hepsini al seçeneği var ama ben ona basmıyorum. Çok merak, bir dakika, çok heyecanlıyım. Yeni pet çok merak ediyorum ben. Süper Premium'da yeni petten bayağı veriyor diye görmüştüm. Çok merak ediyorum. Yeni peti. Zırhı o kadar çok merak etmiyorum. Bu arada ben bu güncellemeyi çok bekledim. Ben bu premium bileti çıkmasını çok bekledim ama günde 3 tane açabildiğimiz için işime geldi. <laughs> Alttakini dün aldım. Yanında kardeşim de var. Ama konuşmayacak. Tembihledim. Konuşursa tokat çakacağım. Süper Premium. Hayır. Yeni pet. Yeni pet. Yeni pet.
Ne oldu?
Bu. Evet. Çok merak ediyorum. Bir dakika. Önce zırhı geliyor. Aa, çok merak ediyorum. Zırh bu. Bir dakika. Yeni pet var mı?
Gücüne baksana.
Bir dakika. Pet yok galiba. Hayallerim darmadağın. Anlayamazsın. Bir şey diyeceğim. Şimdi süper premium alamayanlar ne yapacak?
Messi.
Sus. Hayallerim darmadağın.
Ne?
Albin bir boku düzgün yapsan şaşarım. Ya Albin ya. Süper premium çıkmayacak bize şimdi, pet de yok. Hayır.
Ya hiç benim düşündüğüm gibi gelmedi admin. Yapacağın işi. Admin. Admin. Bu zırh geçen sene gelene göre, geçen sene miydi? Galiba geçen sene. Geçen sene gelene göre çok sade ve gereksiz aslında. Ama bunu neden Stranger Things Demogorgon şeklinde yapmışlar bilmiyorum. Bakın geçen sene gelen şuydu. Ondan önceki sene de ben para yatırmıştım. Yok, geçen sene gelmedi. Bu ondan önceki sene geldi. Buydu. Ve bu zırh çok güzel. Bunun özelliklerinin yanında o hiçbir şey. Resmen dejavu yaşadım. Geçen seneyle. Galiba geçen seneydi. Ya da ondan yok, evet geçen seneydi ya. Hani etkinlik bileti çıkarken videoyu aynı çektim bilerek ki dejavu olsun diye. Bu zırh çok güzel bu arada. Aşırı kullanışlı ve aşırı havalı gözüküyor. Çok güzel. Bir de ondan önceki sene ben oyuna para yatırarak şunu almıştım. Bunun özellikleri de çok güzel ama. Bakın böyle uçabiliyor. Ama bir şeyden sonra yere düşüyor yani, garip bir şey. Geçen sene şey çıkmıştı. Bir tane araç çıkmıştı. Ücretsiz etkinlik biletinden şu. Evet, bu da çok güzel. Açıkçası admin bu sene pek emek vermemiş Cadılar Bayramı'na. Ben pek emek göremedim admin. Admin. Sana sesleniyorum. Lütfen. Bana şu petten yollayabilir misin? <laughs> Ben bu petten istiyordum ya. Bize neden vermedi? Aynısı resmen. Resmen petten aynısı ama maalesef. Bu arada bir şey diyeyim, o kadar umutsuz açtım ki ben şunu. Dedim kesin çıkmayacak. Boş vereyim dedim ama hani günde 3 tane açabiliyoruz ya bunlardan. Daha çok çıkar diye düşünüyorum. Evet, bu yüzden çıktı. Admin lütfen daha gerekli bir zırh getirir misin bize? Mesela keşke üçlü zıplama olsaydı. Böyle yapıp üçlü zıplasaydı. Zıpladığı yerlere böyle şeyler bıraksaydı mesela. Yani daha mantıklı bir şey yapabilirdi annem. Admin. <laughs> Hızlı konuşunca her şeyi unutuyorum. Neyse Queen'im, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım size dejavu yaşatabilmişimdir. Hoşça kalın.